San Miguel Mercado pazarına gidip birazcık yemek yiyeceğiz. Flamenko, İrem flamenko çok seviyor, gösterisini çok seviyor. Flamenko gösterisi sunacağız. Bugün Madrid'deki ikinci günümüzdeyiz. Bugün dolaşmak yerine alışverişe çıkacağız. Şimdi İrem yine kahve istedi. Kahve için beni evden kovdu. Pijamalarla. Bir de yanında yiyecek sürpriz bir şeyler al dedi. Beni şaşırt dedi. Bak <laughs> ne kadar şaşırtabilirim bilmiyorum. Kahve alacağım, yiyecek bir şeyler alacağım. Sonra bugün hazırlanıp Plaza de Mayor'a, Madrid'in en büyük meydana gidip biraz alışverişlik bir şeyler bakacağız. Görüşürüz. Evet, sürpriz için sabah İrem'e bir şeyler aldım. Bir de söylemeyi unuttum. Bugün akşam yemek için San Miguel Mercado diye bir şey var. Marketleri, yiyecek marketleri diye bir şey var. İrem daha önceden oraya gitmiş. Bu akşam akşam yemeği için oraya uğrayacağız. Evet, sabah Pum Pum diye bir mekanda kahvaltı yaptık. Mekan çok önerebileceğimiz bir yerde değildi. Daha çok böyle göçmenlerin, mültecilerin olduğu bir yerdeydi ve yani çok tekin gelmedi mahalle bize. Şimdi odamızın manzarası bu şekilde.
Herkese merhaba arkadaşlar. Evimizin kapılarını pazar sürprizine açtık. <laughs> Burası bizim mahallemiz. Moranacılar, otçular ve park edemeyen adamlar var.
Evet.
Sonra bugün bir tane kavga gördük. Çok küfrettiler. Ve şunu fark ettik. Mesela Türkiye'de böyle bir kavga olsa üçüncü küfürden sonra birbirlerine dalarlardı. Ama bunlar sadece bağırdılar, küfrettiler. 10 dakika falan sürdü bu arada. Sadece küfrediyorlar. Sonra kaldıkları yerden hayatlarına devam ettiler. Müthiş insanlar.
Peki senin merak edip mahalle muhtarı gibi ellerin arkada <laughs> kavga izlemen.
Ne olmuş? Ama yani arkadaşlar insan merak ediyor böyle şeyleri.
<laughs> Ben hiç kalkmadım ama.
Ama sen aşkım saf.
<laughs> Sağ olsun.
<laughs> Salaksın da ondan. Şaka şaka. Bugün flamenko gösterisine gideceğiz. Şanslısınız. Gene sizin için para harcayacağız. <laughs> Ondan sonra başka ne anlatacaktım? Şimdi şöyle bir pazar kültürleri var. Küçük küçük büfeler düşünün. Kiminde böyle tatlı, kiminde tuzlu bir sürü aperatif yiyecekler var. İşte alkol de var aynı zamanda.
Ve sen daha önce buraya gitmiştin değil mi?
Gittim. Evet, daha önce gittim. Orada işte sandviç gibi bir şeyler işte yemiştik arkadaşımla.
Hı.
Ben ama geleli buraya 14 sene olmuş. Yaşım ortaya çıktı yani, 16 yaşındayım arkadaşlar. <laughs> Arkadan da sürekli gülen biri var ha. Nasıl yapacağım bu video çekimlerini hiç bilmiyorum. <laughs>
Nasıl vlogger olacağım ben?
Neyse işte oraya gideceğiz. Orada yemek yiyeceğiz.
Hı.
Sonra akşam 10'da flamenko gösterimiz var. Ona gideceğiz. Sonra zaten yarın dönüyoruz. Ben çok üzgünüm. Hiç dönmek istemiyorum. Bugün işte ailemize hediyeler alacağız. Bir de enişteniz bana söz verdi, eve de bir şey alacak.
<laughs>
<laughs> Bu kadar. Video hiç kesilmeden buraya kadar beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Zaten ama bunların yarısını kesecek.
Evet.
Neden evet?
<laughs> Şaka yaptım.
Neden keseceksin?
Hiçbirini kesmeyeceğim.
Neden?
Koyacağım hepsini.
Aa.
Hı.
Hoşçakalın. Şimdi biz flamenko gösterisi için bilet almaya geldik. Kişi başı 45 euroydu. Bir içecek ve bir işte yanında meze gibi bir şeyi oluyor buraların. O dahil. Bir saat sürecek. İspanya'nın en iyi şovuymuş Carbonera. Bir de tablo bu flamenko gösterilerinin yapıldığı yerin adı aslında bir kafe gibi düşünün. Ama şeydir, yani Endülüs'te çok fazla tabloya kafe görürsünüz. Burada o kadar fazla yok. 7 tane artist olacakmış. Zaten burada görebilirsiniz. Bir saat kadar sürecek. 10-15 dakika kadar önce gelmeniz yeterlidir dediği. Giriyoruz. <laughs> Denemek ister El caramelo? Es coco. Ne olduğunu anlamadım. Çok güzel. Bilindik bir tat ama ne?
Güzelmiş.
Sabor España.
Hepsini sen seçtin.
İspanya'nın tadı gibi bir şey diyebiliriz. Çok güzel bir yer bu arada.
Çok güzel.
Turron buranın yani lokum gibi ama daha sert. Nasıl bir şey tarif edebilirim bilmiyorum ki onu ya. Bilmiyorum ama buranın turron diye çok önemli bir tatlısı var. Onun böyle çeşitleri oluyor. Pestil ama daha, evet pestil ama daha sert hali.
Hı hı.
Gerçi artık ayırmışlar daha yarı sert, yarı işte daha sert hali vesaire diye.
Evet.
Şimdi tekrar minnoş biliyorsunuz her şeyi.
Ben sert yiyemiyorum. Dişlerim acıyor.
Ben her şeyi yiyorum arkadaşlar. Bismillah. Küçük.
Of.
Bundan da alabilirim. Alayım mı?
Vallahi güzel duruyor biliyor musun?
Tavuk ama.
Ben yerim, yerim. Çok severim.
İstiyor musun?
Vallahi ben yerim.
Bu mu bu mu? Bundan alayım iki tane. Esto también es pollo, ¿verdad?
Sen yer misin?
Esto también es pollo.
Ben yerim.
Ha. Dos de pollo, por favor. İki tane istedim.
Çok güzel söyledin.
10 dolar euro alayım.
Tavuklu hamburgerimizi aldık. Kalamarımızı, ahtapotumuzu, karides.
Kalamar, ahtapot, karides var.
Bir de güzel bir soslu
Bir de pimienta de padron deniyor. İşte yeşil biber ama köy biberi gibi bir şey.
biber. Süper. Çok lezzetli duruyor.
Öyle zaten. Ah.
Acı mı? Bayıldım.
Çok güzel değil mi?
Bayıldım.
Hamburgeri mi biberi mi?
Bayıldım. Bu kadar beklemiyordum.
Çok güzel.
Vallahi. O zaman Madrid'e gelindiğinde bu Mercado.
Kesinlikle San Miguel'e, yani herhangi bir Mercado'ya ama San Miguel'de gastronomik açıdan.
Tamam.
<laughs>
Mükemmel. Sadece yer bulmak biraz sıkıntı oturmak için.
Evet. Pek oturmalık değil.
Ama İrem hemen, sevgili eşim hemen buldu. <laughs> O zaman biz yemek yiyelim. Evet, o kadar şeye doymadık tabii. Şimdi İrem tekrardan bir şeyler bakmaya gitti. <laughs> Ben bir hamburger daha yedim onu beklerken. Ah geliyor.
Merhaba arkadaşlar, bulamadım.
Bulamadın mı?
Ya şöyle ahtapotlu böyle soslu bir ekmeğin içinde ahtapot olan bir sandviç gördüm. O hoşuma gitti. Sonra takolar vardı. Takolar da güzel görünüyordu.
Taco alalım.
Öyle bir şey alabiliriz. Bir de o ekmek üzeri böyle peynir, bir de ona böyle güzel bir marmelat falan dökmüşlerdi. Şu köşede peynirci.
Tatlı mı?
Bilmiyorum. Ama havyar falan da var. Merhaba arkadaşlar. 200-250 lira verdiğimiz hamburger. 10 dakika beklediğimizi söylemeyi unutmuşum. Hamburger tozu. Yani şimdi bu çok mu önemli? Bir saniye, şimdi gözünüzün önünde yiyeceğim. Ama senin bu sütlerinle biz iş yapamayız ha. Gel. Gel bakalım güzel miymiş? Spicy mayonez.
Bir ısır bakayım. Güzel mi? Sıcak mı? Hmm.
Aa, burada da var değil mi? Spicy mayonez arkadaşlar.
Çok güzelmiş ama.
Harbiden güzel. Ben buyurun kızlar.
Ne?
Görüyorsunuz değil mi? Açıkta sen yok. Ama güzel. Ama yani 200 lira da etmez.
Güzelmiş ama.
Dünyanın en küçük hamburgerini yedim. Baksana biber, ahtapot, mashed potato, green pepper.
Ahtapot.
Mücrollu istedim. Hepsini yedi. Bir ısırık. Az önce dezenfektan diye elimize sabun aldık, kadın böyle baktı.
Gerçekten öyle baktım bu arada.
Gerizekalı. Beni götür ona. Beni götür.
Tamam. Olay yaratmayalım.
Güzel mi?
Aha.
Bak gördünüz değil mi? Ama beğendin değil mi?
Çok güzel.
Mücrollu çok para verdik.
Ama şey kadar bir hamburger kadar değil.
Niye hamburgerden pahalı mı? Sadece beklemiyorum.
Evet, flamenco izlemeye geldik. Şimdi çok güzel bir yer ayarlayacağız demişlerdi.
Tam karşıda.
Ve de çok güzel bir yer ayarlamışlar. Hemen hemen bakalım.
Arkadaşlar hemen dans ediyorum, gösteriyorum.
Good evening and welcome to Las Carboneras. During the show, flash is strictly prohibited and silence much appreciated by the artists for their work. It is not permitted to record.
Ayrıca unutmadan Madrid'de ulaşım ağı oldukça geniş ve çok kolay. Herhangi bir istasyondan alacağınız kart ile metro, tramvay ve otobüsü rahatlıkla kullanabilirsiniz. Videomuz bitti. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz ve bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Herkese merhaba arkadaşlar.